Fenerbahçe için özel bir dua yapabilir misiniz demiş. Yani futbol çağdaş dünyanın aldatmaca oyunlarından bir tanesi. Gerçi ben de Kayseri Sporluyum. Kayseri Spor'u severim. Maçlarına da giderim. Ama onun bir oyun olduğunu bilirim. Hiçbir zaman orada küfredilmesine rıza göstermem. Küfredenleri uyarırım. Yanlış yapan insanları uyarırım. Orayı seyrederken hayatı seyrettiğimi düşünürüm. Futbolcu filan futbolcunun kafasına topu indirip onun kafasını vurup gol atmasını ister. Ama o futbolcu o ayarı yapamaz ayağıyla. Ayarı yapar, öbür futbolcu kafayı onun istediği gibi vurup golü atamaz. Çünkü karşıda kaleci var, defans diye bir faktör var. Hayat aynen böyle. Hayatın içinde her istediğinizi yapabilecek muktediriyetiniz yok sizin. Onun için oyunu bile doğru okuyacaksınız. Onun bir oyun olduğunu asla unutmayacaksınız. Dünya hayatının bir oyun ve eğlence olduğunu ve imtihan vesilesi olduğunu asla unutmayacaksınız. Kandırılmayacaksınız yani. Size gösterilene değil, görülmesi gerekene bakacaksınız. Maalesef futbolu çağımızın insanları aldatma ve peşinden sürükleme aracı haline getirdiler. Çünkü bakın onun medyası var, kulübü var, taraftarı var, yöneticisi var, hocası var, topçusu var. Daha da sayayım yani bir sürü masörü var, sağlık hizmetini yürüteni var, psikologları var. Var da var. 10-15 tane kalem o işin içinde insan grubu var. Ben bir futbol kulübünde yöneticilik de yaptım. Yani işin ciğerini biliyorum. O açıdan söylüyorum. Şimdi siz bunların hepsinin ekmeğinin önüne geçecek bir şey söylediğiniz zaman karşınızda bir sürü insan göreceksiniz. Artı bir de bunun kumar tarafı var. İddiası var, totosu var, lotosu var, cartı var, curtu var. Dolayısıyla yani bir oyun olduğunu bilin. Taraf tutuyorsanız fanatik olmayın. Taraftar olun, seyirci olun ama fanatik olmayın. Onun yüzünden insanlarla kötü olmayın. Çünkü insanlarla her zaman beraber yaşayacağız.